Bu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın babasına karşı bir yaklaşım var. Dedi ki ya ebeti lime ta'budu? Babacığım önce soru sordu. Dikkat edin, önce soru. Önce istifham. Babasından cevap istedi. Lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yughni anke şey'a. Sana bir yarar sağlamayan, işitmeyen, görmeyen, ona niçin kulluk ediyorsun? Ona bir cevap verme imkanı soruyla sıralamaya dikkat. Sonra ondan bunun cevabını alamayınca dedi ki ya ebeti inni kad ca'ani. Hep ya ebeti diye başlıyor. Dört kez peş peşe hepsine babacığım diye başlıyor. Ya ebeti inni kad ca'ani minel ilmi. Bana bir ilim geldi. Ma lem ye'tike, sana gelmemiş. Fettebi'ani ehdike sıratan seviyye. Bana uy, sana dosdoğru bir yol göstereyim. Şimdi yani sende bir ilim var mı diye sordu. Niçin bunlara kulluk ediyorsun? Cevap yok. Bu sefer dedi ki bana bir ilim geldi, seninle paylaşmak istiyorum. Buna da olumlu cevap almayınca bu kez dedi ki ya ebeti la ta'budiş şeytan. Nehi bu aşamada geldi. Babacığım şeytana kulluk etme. İnne şeytane kâne lirrahmani asiyya. Şeytan Rahman'a asi olmuştur. Bu kez nehyetti. Yapma bunu. Puta tapma. Şeytana kulluk ediyorsun. Ondan sonra nehi de yaptı. Bu kez artık korkusu, babasını esirgemesi. Dedi ki ya ebeti inni ahâfu en yemesseke azâbun minerrahmani. Korkarım sana Rahman'dan bir azap gelip değecek. Fetekûne lişşeytani veliyya. Sen de şeytana dost kalacaksın. Şimdi baba, kötü baba ne yaptı? Kâle, dedi ki erâgibun ente an âliheti ya İbrahimu. Ey İbrahim, sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Bu da kafir baba. Le in lem tentehi. Demin oğlunun babacığım, babacığım, babacığım diye soru sorduğu olmadı, bilgi paylaşayım dedi olmadı, yapma dedi olmadı, senin adına çok korkuyorum dedi olmadı. Bu kadar bu yaklaşımı sergileyen küfür cephesine dönelim. Merhametli olması beklenen, esirgeyici olması beklenen, mümin Hazreti Nuh Aleyhisselam peygamber olduğu halde oğluna duyduğu esirgemeyle Cenab-ı Hakk'a yanlışa düşebilen babalık refleksi bir kafir babada olursa küfür ne kadar katı, ne kadar azgın, ne kadar kötü bir şeydir. Onu örneklesin diye söylüyorum. Kafir olunca baba dedi ki لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِ, eğer bırakmazsan bu mevzuyu, bir son vermezsen buna لَاَرْجُمَنَّكَ, seni recmederim, seni taşlayarak öldürürüm demektir. وَهْجُرْنِي مَلِيًّا, hadi başımdan defol şimdi dedi. Bu da kafir baba. Dolayısıyla küfür öyle kötü bir şeydir ki insanın fıtratında var olan en temel, en kuvvetli merhamet, babalık merhamet duygusunu bile yok edebilir, ortadan kaldırabilir. Allah Azze ve Celle bizi küfürden muhafaza buyursun. Cenab-ı Hak sorumluluğumuz altındakilere karşı Resulullah'ın öğütlediği o muhafaza edici, koruyucu ama Cenab-ı Hakk'ın rızası uğruna. Yoksa Allah'ı da göz ardı eden, çocuğu yücelten, onu ilahlaştıran bir şekilde değil.